Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Menendez'in Türkiye'ye F-16 tedarikinin önündeki en büyük engel olduğuna dikkat çekildi. Rüşvet skandalının ardından Biden yönetiminin işinin daha kolay hale geldiği belirtildi. Menendez'in evinde yapılan aramalarda 100 bin dolarlık iki altın külçe ve 480 bin dolarlık gizli nakit para ele geçirildi. Türkiye düşmanı ismin karıştığı skandallar bunlarla sınırlı değil. Demokrat siyasetçi ayrıca senatörlük makamı üzerinden usulsüz şekilde ev ipoteği ödemeleri, iş tazminatı ve lüks araç edinme yolsuzluklarıyla gündeme geldi. F-16 savaş uçaklarının Türkiye'ye gönderilmesini istemeyen Menendez ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri basınında çarpıcı ifadeler kullanıldı. Al Monitor internet sitesinin haberinde, F-16'ların Türkiye'ye satışının önündeki en büyük engelin Menendez olduğuna dikkat çekildi. İddianamenin Ankara tarafından çok yakından takip edildiği belirtilerek şöyle denildi. Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin satış için Senato onayına ihtiyacı var. Biden yönetimi, Menendez'i ikna etmek için uzun süre uğraşıyordu. Türk toplumu, Senatör Menendez'in rüşvet almakla suçlandığı haberinden memnun olacaktır.